Gel yanıma, yanıma gel, yanıma gel, fail olmasın. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BİM Aburcuburlarını tatacağız. Yanımda Semih var. Kapış.
Evet.
Tıraş olmuş bugün.
Bakalım.
Evet kardeşim. İlk başta
Anne.
Crinkle'ı deneyelim.
Crinkle.
Yani şu ismi insan şu kıl görünce deyince tiksiniyor. Bir kısı crispy'ye benziyor, onu tatacağım. İlk defa BİM'den bir şeyler yiyorum.
Bence Crispy'den daha güzel olamaz ya Serhat.
Of, yaktı, burnumu yaktı lan.
Bakayım.
Kokusu çok ağır.
Iy, ağır lan.
Çok ağır, bildiğin çok baharat kokusu var tadı.
Sayın seyirciler, kesin siz de deneyeceksiniz ama denemeyin derim. Aha. Burnundan yaş geldi oğlum. Bu ne? Aa. Köye gidecektim.
İki tane, iki tane at.
Köye gitmeyeceğim.
Bırak. Yenmez.
Yani.
Gençler, puanımız hala 0.
Gençler siz yemeyin.
Bakalım ne olacak.
0.
Gof Gof'u deneyelim.
Gof gof.
Gof Gof bir şey evet. Biliyorum. Tamam.
Bu da eti Alaska Frigo'nun.
Alaska Frigo değil lan. Şey durayım mı? Abdullah çocuk. Geldim şuraya. Güzel.
Güzel.
Buna
Bir
şu an puan 2'ye yükseldi sıfırdan. Bence güzel.
Çok güzel yani. Şimdi hangisi Serhat?
Kekstra var.
Keks.
Donat.
Keks.
Kekstra.
Bakalım Kekstar'a benziyor mu?
Kekstra. Şeye benziyor mu? Çikolata var bir tane. Onu
Evet. Erimiş ya kanka hep.
Tabii bakalım.
Bakalım. Hadi ilk sen.
Kanka kırılmış. Arkadaşlar kırılmış. Böyle
Siz alacaksanız da bir bakın arkadaşlar. Hadi kanka.
Biz geçen kalmıştır. 3, 2, 1. Güzel bence. Diğerleri çok da güzel.
Arkadaşlar siz de bunu deneyebilirsiniz.
Ama denemeyin. Meyveli şey var ya. Kek. Onun tadı aynısı %100.
Bence de ya.
Özenti.
Yani. Özentiler ya.
Ve Ice tea. Birazcık da içecek içmemiz lazım.
Yani.
İçsen iç kanka.
Tadına bakayım bir.
Lipton Ice'nin aynısından işte. Doğru değil mi?
Neydi bu? Şeftali bence çok güzel.
Şeftali. Bence de.
Cidden güzel, sen içmedin. Neydi bu? Adına değil. Nasıl kanka? Yani biraz daha şu tarafa gel de gözüksün.
Çok fena. Çok fena gençler.
Güzel bence.
Evet.
Şimdi sırada ikisi de var.
Şöyle yapalım.
Bizim BİM'de çok az şey olduğu için abur cubur.
X'de.
Maalesef öbürlerinde de olduğu için almadık arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Yani.
Cam zaten gelecek.
Siz daha çok alabilirsiniz yani.
Bizim BİM'de olmadığı için yaptım. Yoksa ben karşıdan alacaktım ilk başta, gelirken gördüm.
Market falan.
Sonra bizim mahalledekinden aldım. Bakın şu şekle bak. Şu kopuşa bak ya. Çok güzel.
Ya. Hadi. 1.
Bu BİM'inki ya. Bir de birazcık değişik.
1, 2, 3.
Güzel. Üstünde sarı tabaka var. Değişik bir tabaka. Şeyde yok. Derinde yok gençler.
Siz de deneyebilirsiniz.
Bu güzel. Şu crinkle mıydı neydi onu denemeyin asla.
Ben hayır.
Şu an var ya bir anda dersiniz motherfucker. <laughs> WoW gençler, Metro'nun çakması, bakalım Metro mu daha güzel bu mu?
Baba.
Metro'dan güzel olduğunu pek düşünmüyorum ama
Evet. Yine de deneyelim.
bu arada onları almadım gelirken. Yok, sadece bir uğradık zaten böyle. Böyleyim sana. Oğlum bu taş gibi.
Metronun çakması demedik mi? Hadi.
Aynen ama. Sorun şöyle.
Yok.
Tutmaz, çok sert. Bir de
Dişim çürüdü ya.
çok sert bir tabakası var.
Hı hı. Bunu da denemeyin arkadaşlar.
Deneyebilirsiniz yani gider. Yani yaşı 40'tan büyük yaşlar 40'ın üstündeyse denemeyin. Kimse denemesin. Çünkü dişinizde sıkıntı varsa, benim dişim var şu an ağrıyor var ya.
Benim de ya.
Ve son olarak oha lan çok uçtu.
<laughs>
<laughs> Neyse. Son olarak cipsimiz var.
Bakalım bu da
Şeyin yerine acılı Doritos var ya kırmızı.
Doritos'u yerine geçecek mi?
Onun yerini tutacak mı bakalım, deniyoruz.
O.
Bir aldım.
Bir tane. Bakalım.
Çünkü çok güzel. Ama bu
Yine 5 puan.
ay kaç olduğunu unuttum. Falan.
Dişim gitti lan.
Ay, sonradan kötü bir tat geliyor. Ama güzel.
Arkadaşlar bunu biraz deneyin.
Ekşi biraz çok hoşuma gitti. Gof Gof'u sevmiştik değil mi?
Evet.
Metronun çakması sevmemiş. 2 bak 2 4 sonra başka 6 6 kaç ürün var bakalım.
Bu kaç? 6 bu.
Bunu beğendik mi?
Şimdiden ver ver ben bakayım.
Bunu beğenelim mi?
Evet.
Aynen 8 8 kaç?
Güzel bence. Buna da 8.
8 1 2 3 4 5 6 7. Yani 14'te 8 yapmış. Bence 14'te 8 iyi bir puan. 6 8 bu demek ki yarısından çok güzel.
Yani. Yarısından az.
Çeyreği az gibi bir şey ama çok güzel. Bunun ekşi bir tadı var ama olsun çok güzel.
Yani. Bunu biraz tadın arkadaşlar. Tattığınızda zaten görürsünüz tadını.
Aynen. Yani BİM çok uzak olduğu için böyle videolar pek çekemiyoruz arkadaşlar. Çünkü biz aşağı sokaktayız.
Evet.
Yani bir 500-600 kilometre diyorum lan. Bayağı çok uzak. Bir de şu yokuş sıcakta çıkamayız arkadaşlar.
Yani oraya merdiven yapılıyordu. Merdivenden kurtardık arkadaşlar. Yani merdiven olsaydı bitmiştik.
Ama inerken bile iyi olurdu. Yani her türlü iyi olur gençler. Neyse uzatmayalım.
Evet. Güzel bence.
Yani beğendiklerimizi bir toplayalım. Bunu beğendik, bunu beğendik.
Sondan neyi beğendik?
Pardon, şunu beğenmiş miydik?
Evet. Getireyim onu.
Pardon arkadaşlar. Yanlış dedim. Bakın sevdiklerimiz 1, 2, 3,
2, 3, 4.
4,
Bunu sevmedik. Bunu yani
4, 5. 5 tane sevmişiz. Yani 10 puan. Pardon arkadaşlar 8 demişim. 10 kaçtan? 14'te 10 yapmış. Çok güzel. Bence tebrik ederim.
evet.
Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Videoya like atmayı unutmayın.
Evet.
Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Özellikle kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bye bye.